R T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İnci. Bugün farklı farklı konularda ilginç bilgileri bir araya getirdik. Hadi gelin hep birlikte öğrenelim. Bir ton kağıt geri dönüştürüldüğünde on yedi ağaç kurtarılır. Ördek sesi yankılanmayan tek hayvan sesidir. Bal bozulmayan tek gıdadır. Bir kavanoz bal üç bin yılı aşkın süreyle yenilebilir. Karınca kendi ağırlığının elli katını taşıyabilir. Akrepler yavruladıktan sonra hayatta kalabilmek için yavrularının bir kısmını yerler. En uzun süre yaşayan Japon balığı kırk bir yaşında ölmüştür. Öksürüldüğünde ağızdan çıkan havanın hızı yüz kilometreye yakındır. Everest Dağı her yıl iki milimetre büyümektedir. Kahve içenler içmeyenlere göre daha uzun yaşıyor. Geç yatan insanlar erken saatte kalkanlara göre ruhsal dayanıklılığı daha fazladır. İnsan gözü yaklaşık on milyon rengi ayırt edebilir. Deve kuşları gözleri beyinlerinden daha büyüktür. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki kum tanesi sayısından daha fazladır. İnsanoğlunun vücudundaki en güçlü kas çene kasıdır. Bir erkek aslan yönetimi ele geçirince tüm yavru aslanları infaz eder. Şayet soğan doğrarken sakız çiğnerseniz evet ağlamazsınız. Bir bardak sıcak su buzdolabında soğuk sudan daha çabuk donar. İnsan yılda en az bin dört yüz altmış rüya görür. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Unutmayın, kanalımızı her zaman izleyebilirsiniz. Haftaya daha ilginç bilgilerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.